Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere deneme deposunda yedinci denemenin çözümlerini yapacağım. Vakit kaybetmeden başlayalım. Bakın burada A kümesi bize verilmiş. F fonksiyonu A kümesinden reel sayılara tanımlanıyor. Fx eşittir de mutlak değer x artı bir şeklinde tanımlanmış. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. İsterseniz hemen şöyle iki tane küme çizip burada görüntü kümemizde bir bulalım arkadaşlar. Bakın burada tanım kümemizde kim verilmiş? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir ve iki verilmiş. Değer kümemiz dikkat ederseniz tüm reel sayılardan oluşuyor. Biz şöyle reel, e, reel sayılar kümesi olarak gösterelim. Burada nokta nokta. Şimdi görüntü kümemizde bir bulalım isterseniz. Bakın x gördüğümüz yere eksi iki yazacak olursak burada eksi iki mutlak değerce dışarıya çıktığında iki olacaktır. iki artı birden eksi ikinin görüntüsünün üçe gideceğini söyleyebiliriz. Bakın eksi ikimizin görüntüsü üçe gitti. Devam edelim. Eksi bir yazdığımızda yine mutlak değerce dışarıya bir çıkacaktır. bir artı birden eksi birin görüntüsünün iki geleceğini söyleyebiliriz. Bakın eksi birin görüntüsü iki geldi. Devam edelim. X gördüğümüz yere sıfır yazarsak burası gidecektir. Yani sıfırın görüntüsü bire gitmiş oldu. Şöyle onu da gösterelim. Devam ediyorum. X gördüğüm yere bir yazarsam yine bir artı birden birin görüntüsünde şöyle ikiye gideceğini söyleyebiliriz. Son olarak iki yazacak olursak iki yine iki olarak çıkacağı için iki artı birden ikinin görüntüsünde üç geleceğini söyleyebiliriz. Bakın burada arkadaşlar görüntü kümemiz kim geldi? Yani F A'larımız kim geldi? bir, iki ve üç olarak geldi. Şimdi öncülleri artık yorumlayabiliriz. F fonksiyonun görüntü kümesi üç elemandan oluşmaktadır. Evet, bu elemanlar da bir, iki, üçtür. Birinci öncülümüz doğru geldi. İkinci öncüle bakacak olursak f fonksiyonunun alabileceği en küçük değer birdir demiş. Bakın burada alabileceğimiz en küçük değer bir olarak gelecektir. O yüzden ikinci öncülümüz de doğru oldu. F fonksiyonu bire birdir demiş. Hayır, bire bir değil arkadaşlar. bire bir olması için hepsinin ayrı ayrı tek elemana gitmesi gerekiyor. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış geldi. Doğru cevabımız bir ve iki olacaktır. İkinci soruda bize f fonksiyonunun tanım kümesi bir, iki, üç, değer kümesi de arkadaşlar burada bir, iki, üç, dört, beş olarak verilmiş. f bir eşittir f üç eşitliğini sağlayan kaç tane sabit olmayan f fonksiyonu tanımlanabilir diye sorulmuş. Bakın burada sabit olmayan dediği için ona dikkat edeceğiz. f bir ve f üç aynı ifade olacak. Yani görüntülerimizin aynı geleceğini söylememiz gerekir. Bakın hemen şöyle gösterelim bunu şekil çizerek. Burada tanım kümemizde mesela biz buna A kümesi diyelim. Şurası A kümesi olsun. Şuna da B kümesi diyelim. F fonksiyonumuz dikkat ederseniz A'dan B'ye tanımlanacak. Tanım kümemizde bir, iki, üç var. Görüntü kümemizde pardon değer kümemizde bir, iki, üç, dört ve beş var. Şimdi ne demiş arkadaşlar? Sabit olmasın demiş. Mesela biz burada biri ve şuradaki üçü aynı ifadeye gönderdiğimizde sabit olmaması için burada ikinin gideceği kaç yer olur arkadaşlar? Toplamda dört tane yer gelecektir.
Bakın bu sefer değiştirelim. bir ve üçü ikiye gönderdiğimizde bakın bir ve üçü ikiye gönderiyorum. O zaman yine sabit olmasını istemiyorsam ikinin gideceği kaç yer var? bir var, üç var, dört var ve beş var. Yine kaç durum gelecektir arkadaşlar? Buradan da dört durum geleceğini söyleyebiliriz. Aynı şekilde bakın bir ve üçü bu sefer üçe gönderdiğimizde yine toplamda dört tane durum gelecek. O zaman burada beş tane eleman olduğu için yani şöyle kısaca düşünebiliriz. beş çarpı dörtten yirmi tane farklı durumun geleceğini söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımızın C seçeneği gelmesi gerekir arkadaşlar. Üçüncü soruda bize A B'den farklı olmak üzere f fonksiyonu verilmiş. Buna göre f B bölü A artı f eksi bir toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada arkadaşlar f B bölü A'yı elde etmek için x gördüğümüz yere sıfır yazmalıyız. Neden? Bakın burada sıfır yazarsam burası sıfır olacak. Yukarıdan B gelecektir. Burada sıfır yazdığımda yine bu ifadem gidecek. Yani biz B bölü A'yı elde edeceğiz. Hemen o zaman x gördüğümüz yere sıfır yazalım. Bakın buradan ne geldi? F B bölü A ifadesini elde ettik. O zaman burada da sıfır yazmalıyız. Burası gitti. Burası da gidecek. F B bölü A değerini bir olarak bulmuş oluruz. Şimdi ikinci olarak f eksi bir değerini istediği için bakın bu sefer de biz x gördüğümüz yere eksi bir yazalım. X gördüğümüz yere eksi bir yazacak olursak f içerisinde ne gelecektir? Eksi a artı b bölü. Burada da eksi bir yazıyorum arkadaşlar. Bakın eksi b artı a gelecek. Eşittir dedim. Şu ifadede de x gördüğümüz yere eksi bir yazalım. Eksi birin karesinden bir gelecek. iki ile çarparsam iki yapacaktır. Burada yazarsam eksi eksiden artı bir yapacaktır. Artı birimiz var. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bakın şu ifadeyi eksi parantezine aldığımız zaman eksi parantezine alırsam ne gelecek gençler? Eksi a artı b ifadesini elde ederim. E yukarıdaki ifadem eksi a artı b. Burası da eksi a artı b. O zaman bunlar birbirini götürürse içerideki ifademiz ne kalacaktır? Eksi bir kalacaktır. Eşittir diyorum. Bu da bize neyi verdi? iki, bir daha üç, bir daha eklersem dört verdi. Yani f eksi bir değerini de biz dört olarak bulmuş olduk. Bakın şu ifademizin sonucu bir gelmişti. F eksi bir değerimiz de dört geldi. dört artı birden doğru cevabımızın A seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Dördüncü soruda bize f ve g fonksiyonları verilmiş. F eksi g fonksiyonunun görüntü kümesinde kaç tane tam sayı vardır diye soruluyor. Fonksiyonlarda dört işlem uygularken arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Tanım kümesindeki elemanlarımızın kesişim kümesini alıp bu fonksiyonun tanım kümesi yapıyorduk. O yüzden biz ilk olarak bu iki tanım kümesinin kesişimini bulmalıyız. Bakın bunu da ben şöyle sayı doğrusu üzerinde göstererek açıklamak istiyorum. Şimdi burada eksi sonsuzdan üçe kadar demiş. Örneğin üç sayısı şurada olsun. Açık olduğu için de içini boş bıraktım. Eksi sonsuzdan üçe kadar, yani şu taramış olduğum kısım bizim f fonksiyonumuzun tanım kümesi. Aynı şekilde g fonksiyonu için de yine tanım kümemizi çizecek olursak bakın bu sefer de eksi birden kapalı olduğu için şuradan şöyle içini dolu yapmak istiyorum. Eksi birden nereye kadar gitmiş gençler? Sonsuza kadar. Bakın bunun da tanım kümesi şurası gelecek. Biz bu ikisinin kesişimi dediğimizde ikisinde de ortak olarak taradığımız, yani şu kısmı almamız gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın burada eksi bir dahil, burada da eksi bir dahil olduğu için O zaman eksi birden şöyle kapalı aralığımız olacak. Burada üç açık, burada kapalı. O zaman açık olana göre almalıyız. Yani eksi birden üçe şu şekilde eksi birden kapalı, üçten de açık şeklinde olmalı. Bu bizim x'lerimizin aralığı. Şimdi hemen f eksi g fonksiyonunu elde etmek için biz burada g fonksiyonunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Burayı eksiyle çarpacak olursam x eksi üç geleceğini söyleyebiliriz. iki x'e bir x daha eklediğim zaman bize üç x'i verecektir. Eksi bir eksi üç daha bize eksi dördü vereceğini söyleyebiliriz. Bakın bizim x'lerimiz bu aralıktaydı. Hemen yazmak istiyorum. Eksi birden küçük eşit x diyorum. Küçüktür üç şeklinde gelecek. Biz üç x eksi dördü elde etmek istiyoruz. O zaman her iki tarafı üç ile çarpalım. Burayı üç ile çarpacak olursam eksi üç küçük eşittir üç x diyorum. Bu da küçüktür. üç kere üçten dokuz gelecek. Her tarafa eksi dört eklersem gençler eksi yedi küçük eşittir üç x eksi dördü elde ettim. Küçüktür. Ee, ne ekliyorduk? Eksi dört. Buraya eksi dört eklersem bize beşi vereceğini söyleyebiliriz. Yani eksi yedi ile e, buradan beşi alamayacağımız için, çünkü tam sayıyı sormuş bize, dörde kadar olan bütün tam sayıları sormuş. Onda nasıl yapıyorduk? Son terim eksi ilk terim. Yani dört eksi eksi yedi bölü artış miktarımız birer birer olacaktır. Bir de artı birimiz var terim sayısından dolayı. Burayı topladığımız zaman yedi dört daha on bir. bire böldüm yine bir yaptı. bir eklediğimde toplamda on iki tane tam sayımızın olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Beşinci soruda bize matematik dersinde Hikmet öğretmen sınıf tahtasına aşağıda gösterilen f ve g fonksiyonlarını çizmiştir. Buna göre Hikmet öğretmen öğrencilerine çizdiği bu fonksiyonlarla ilgili öncüllerinden hangilerinin doğru olduğunu gösterecektir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bakın burada f fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanmış. G fonksiyonu da B'den C'ye şeklinde. Dikkat ederseniz bu fonksiyonumuz e, G bileşke F fonksiyonu, yani gof x fonksiyonu da diyebiliriz. Şöyle x olarak düşünelim. Gof x fonksiyonu şeklinde düşünebiliriz. Bize ne demiş? G bileşke F A. Bakın burada A'mız bizi kime götürmüş gençler? Buradaki D'ye, e, G'de ise D'miz bizi K'ye götürmüş. O yüzden G bileşke F A'mızın K geleceğini söyleyebiliriz. İkinci öncüle baktığımız zaman F bire bir G örten ise F bileşke G bire birdir denmiş. Bakın burada F fonksiyonunda bire bir olması için hepsinin ayrı ayrı elemana gitmesi lazım. Ama B ve E, B ve C ile pardon konuşamadım. B ve C'miz bizi E'ye götürmüş. Burada birebirlik bozulduğu için ikinci öncülümüzün yanlış gelmesi gerekir. Üçüncü öncüle baktığımız zaman ise F örten G birebir ise G bileşke F birebirdir diye söylenmiş. Bakın burada tek tek inceleyelim. Şimdi G bileşke F A diyelim şöyle. G bileşke F A'mız var. G bileşke F B'miz var. Bir de G bileşke F C'miz var arkadaşlar. Bakın G bileşke F A. A bizi kime götürmüştü? D'ye. D de bizi K'ye götürmüştü. O zaman bunun sonucunun K geleceğini söyleyebiliriz. İkinciye baktığımızda G bileşke F B. Bakın burada bizi B'miz E'ye götürmüş. E ise L'ye gitmiş. Eşittir şöyle L diyorum. E, C'ye baktığımız zaman C yine aynı şekilde bizi E'ye götürdü. E de bizi L'ye götürdüğünü söyleyebiliriz. Şimdi burada birebirlik oldu mu? Hayır. Bakın bu ikisi de hem B hem de C L'ye gittiği için burada birebirliği bozuldu. O yüzden üçüncü öncülümüzde yanlış geldi. Doğru cevabımızın yalnız bir olan A seçeneği olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Altıncı soruda bize f fonksiyonu R'den R'ye tanımlanmış. E, bu eşitlikler verilmiş. İşleminin sonucu kaçtır diye soruluyor arkadaşlar. Bakın ilk olarak şu ifadeyi bir düzenlemek istiyorum. Ben buradaki fx'imi karşıya gönderdiğimde f eksi x ifadesinin fx'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu bize neyi söyler? F fonksiyonunun bir çift fonksiyon olduğunu söyler arkadaşlar. Yani biz buradan şu yorumu yapacağız. Bakın x gördüğümüz yere burada iki yazacak olursak ne oldu gençler? F eksi iki değeri eşittir f iki şeklinde geldi. O zaman ben şuradaki f eksi iki değerine yerine ne yazabilirmişim? F iki. E burada önünde eksi olduğu için şu f iki ile eksi f iki birbirini götüreceğini söyleyebiliriz. Yani aslında bizim aradığımız f eksi dokuz kaçtır diye sorulmuş. Şimdi isterseniz biz burada şu yorumu da yapalım. X gördüğümüz yere beş yazacak olursak, bakın burada x gördüğümüz yere beş yazmak istiyorum bir de. E, f eksi beş ifadesi bize neyi verdi gençler? f beşi verdi. O zaman biz şunu gördüğümüz yere ne yazabiliriz? f beş. E, bu f beş değeriyle şuradaki f beş değeri birbirini sadeleştirecek olursa üç a eksi birimiz burada bire eşit olacaktır. Hemen yazmak istiyorum. üç a eksi beş eşittir bir geldi. Bunu karşıya gönderecek olursam üç a'mızın altıya, a değerimizin de ikiye eşit olacağını söyleyebiliriz. Hemen o zaman biz şurada a değerini yerine yazalım. iki artı beşten f dokuz değerinde yedi olarak bulmuş oluruz. Bizim aradığımız f eksi dokuz. E biz x gördüğümüz yere eksi dokuz yazacak olursak f eksi dokuz değeri neye eşit olurdu gençler? f dokuza. O zaman f dokuz değeri f eksi dokuza eşitse doğru cevabımızın yine yedi geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. yedinci soruda yanda bir cep telefonu uygulamasındaki taksi tarifesinin görseli verilmiştir. X yani fx'imiz bize taksinin x kilometre yol gittiğinde yolcunun ödeyeceği ücret şeklinde tanımlanmış arkadaşlar. Buna göre f fonksiyonunun tersinin kuralı bize sorulmuş. Dikkat ederseniz burada taksimetrenin açılış ücreti on iki T L olarak verilmiş. Ee, sonra yolculuk ücreti, yani her bir kilometre için bir lira yirmi beş kuruş, e, ödeyeceğimizi söylemişler. O zaman biz şu şekilde yapmalıyız fx'imizi. Bakın açılışta zaten on iki T L kesinlikle ödeyeceğiz. <clears throat> Hiç gitmesek bile, yani taksiye bindiğimizde on iki T L'mizi ödeyeceğiz. Sonra her bir kilometre için ne kadar ödeyeceğiz gençler? bir lira yirmi beş kuruş. O zaman biz x kilometre gidecek olursak x kilometre çarpı bir virgül yirmi beş. Onu da isterseniz şöyle yazalım. yüz yirmi beş bölü yüz şeklinde yazmak istiyorum. Burayı yirmi beşe böldüğümde beş gelecektir. Burayı yirmi beşe böldüğümde ise dört geleceğini söyleyebiliriz. O zaman fx'imiz şöyle oldu. Fx eşittir on iki artı beş x bölü dört şeklinde oldu.
Biz şurada fonksiyonumuzun <clears throat> çok özür diliyorum. E, tersini bulacağımızda buna y diyorduk arkadaşlar. X'i yalnız bırakmaya çalışıyorduk. Öyle değil mi? Bakın burada şimdi şöyle yapacağız. E, dört kere on ikiden bize kırk sekiz verecek. İlk önce düzenleyelim. kırk sekiz tane şey kırk sekiz artı beş x bölü dört geleceğini söyleyebiliriz. Bu ifademiz y'ye eşit. Burada içler dışlar çarpımı yaptığım zaman kırk sekiz artı beş x yazamadım. beş x ifadesi eşittir dört y. kırk sekizi karşıya göndermek istiyorum. beş x eşittir dört y, pardon dört y eksi kırk sekiz. Ee, burada her tarafı beşe böldüğümde arkadaşlar x'imizin kaç geleceğini söyleyebiliriz. dört y eksi kırk sekiz bölü beş şeklinde geleceğini söyleyebiliriz. Artık burada x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere de x yazıyorduk. Bu ifademiz neye eşit oluyordu gençler? F fonksiyonunun tersinde x'e. Bu da ne olmuş oldu? dört x eksi kırk sekiz bölü beş ifadesine eşit oldu. Şıklara baktığımız zaman doğru cevabımızın C seçeneği geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. sekizinci soruda A bir gerçek sayı olmak üzere tanımlı olduğu aralıkta f fonksiyonu verilmiş. F bileşke fx eşittir x olduğuna göre f a artı bir kaçtır diye sorulmuş. Şimdi sorunun çözümüne geçmeden iki tane hatırlatma yapacağım arkadaşlar. Örneğin f fonksiyonuyla f'in tersi işleme girdiğinde ne oluyordu arkadaşlar? Bize birim fonksiyonu veriyordu. Yani x'imize eşit oluyordu. İkinci olarak şunu da hatırlatayım. Örneğin bize bir gx fonksiyonu verilsin. Gx fonksiyonu şu şekilde olsun. Ax artı b bölü cx artı d şeklinde. Biz bu fonksiyonun tersini istediğimizde ne yapıyorduk gençler? Buradaki şu d ve a harfleri yer ve işaret değiştiriyordu. Bunları hatırlatmış olalım. Bakın bize ne verilmiş? F ile f bileşkenin x olduğu, yani birim fonksiyon olduğu verilmiş. O zaman f fonksiyonuyla f'in tersi birbirine eşit olmalı ki bize birim fonksiyonu versin. Hemen o zaman şu fonksiyonun bir tersini almak istiyorum. F ters x ifadesinde gelecek gençler buradan. Bakın şunla şuradaki a ifadesi yer ve işaret değiştirecek. Burayı işaret değiştirdiğimiz zaman e, yani eksiyle çarptığımız zaman altı eksi a, şöyle parantezi göstereyim, x artı beş bölü e, x, buradaki ifademizde şöyle eksi a şeklinde geleceğini söyleyebiliriz. E, f'in tersiyle f birbirine eşitse o zaman buradaki terimlerimizin katsayıları da birbirine eşit olacak. Yani a ifadesi altı eksi a'ya eşit olması gerekir. Hemen buradan yapalım. A eşittir altı eksi a. Eksi a'yı bu tarafa attığımda iki a eşittir altı. Her iki tarafı ikiye böldüğümde a değerimizi üç olarak bulmuş oluruz. Bize sorulan ne gençler burada? üç yazacak olursak aslında bize f dört ifadesi sorulmuş. Hemen a gördüğümüz yere üç yazalım ve sorunun çözümüne ulaşalım. Bakın burada f x'imizi oluşturalım. İlk önce üç yazacak olursam üç x artı beş bölü. Burada ise üç yazacak olursam x, bakın buradan üç eksi altıdan şöyle x eksi üç geleceğini söyleyebiliriz. f dört sorulmuştu. X gördüğümüz yere şimdi dört yazabiliriz. f dört eşittir dört kere üçten on iki. beş daha eklediğim zaman bize on yedi verecektir. dört eksi üçten buradan da bir gelecek. on yedi bölü birden doğru cevabımızın on yedi geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
Dokuzuncu soruda üç öğrencinin yazdığı fonksiyonlara ilişkin aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Eşitlikleri sağlandığına göre G bir eksi H iki farkı kaçtır diye sorulmuş. Bakın burada f fonksiyonumuzun tanım kümesinde bir, iki, üç var. Görüntü kümesinde ise yalnız üç var. Hemen o zaman buradan yorumumuzu yapacak olursak f birimiz üç gelecektir. F ikimiz üç gelecek ve aynı şekilde f üçümüzün de üç gelmesi gerekir arkadaşlar. Şimdi hemen burada o zaman f bir gördüğümüz yere üç yazacak olursak bakın buradan ne gelir? üç eşittir. Buradan da G bir artı H bir ifadesini elde etmiş oluruz. Şimdi dikkat ederseniz G fonksiyonunun görüntü kümesinde ise sadece bir ve üç var. Bakın biz buraya üç aldığımızda arkadaşlar H birimizin kaç gelmesi gerekir bu eşitliği sağlaması için? sıfır. Ama H biri biz sıfır alamayız çünkü H'ın görüntü kümesinde zaten sıfır diye bir eleman yok. O zaman biz buradaki G biri üç yerine kaç seçmeliyiz gençler? bir seçmeliyiz. E burayı bir seçtiğimde bu eşitliği sağlaması için H bir değerimizin de kaç gelmesi gerekir? iki. Hemen bunları da not alalım. Bakın buradan G bir değerimiz bir gelecek. H bir değerimizin de iki gelmesi gerektiğini söylemeliyiz. Şimdi hemen şu ikinci eşitliği de inceleyelim. Burada F ikimiz yine üç geleceği için üç eşittir diyorum. G bileşke H iki ifadesini arıyoruz. Şimdi bakın buradaki H iki ifadesi arkadaşlar eğer bir olursa, H iki ifadesi bir olursa bize şuradaki ifademiz G biri verir. G bir bire eşit olacağı için bu eşitlik sağlanmaz. Yani şunu not alalım. H iki ifadesi bir kere kesinlikle birden farklı olacak. Bunu söyleyeceğiz. E, H bir ifadesi de ikiye gittiği için burada açıkta eleman kalmasını da istemiyoruz. O zaman bizim H iki ifademiz kesinlikle üç olmalı. E, burası üç olursa G üç ifadesi de bizi kime götürecek gençler? üçe götürecek. O zaman H iki değerimiz de kesinlikle üç gelmesi gerekir. Bize sorulan neydi? G bir yani buradaki birden H ikiyi çıkartmamız bir eksi üçten doğru cevabımızın eksi iki gelmesi gerekir. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. onuncu soruda x sıfırdan farklı ve f doğrusal bir fonksiyon olmak üzere fonksiyonu veriliyor. Buna göre f eksi birin en küçük değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Bakın burada f doğrusal bir fonksiyonsa arkadaşlar doğrusal fonksiyonlarımız şu şekilde ax artı b şeklinde olan fonksiyonlara biz doğrusal fonksiyon diyorduk. Bize burada f bir bölü x ifadesi lazım olduğu için hemen f bir bölü x'imizi de oluşturalım isterseniz. Bakın x gördüğümüz yere artık bir bölü x yazacağız. Yani buradan ne geldi? Ax artı b şeklinde ifademiz geldi. Şimdi bu bulduğumuz ifadeyi f fonksiyon değerine yazacak olursak f bileşke f bir bölü x'i oluşturmuş oluruz. Hemen yazmak istiyorum. F bileşke f bir bölü x ifadesini nasıl oluşturacağız? Bakın burada artık x gördüğümüz yere şu ifadeyi yazmamız gerekir. Hemen yazıyorum. A çarpı A bölü x artı b'miz var. Bir de buradan artı b'miz var. Şimdi burayı düzenleyelim isterseniz. Bakın buradan ne gelir? A kare bölü x artı A B artı b ifadesi gelecektir. Şuradaki ifademizde şöyle yazabilir miyiz gençler? yirmi beş bölü x eksi altı x bölü x. Bakın buradaki x'ler birbirini götürürse bu ifademiz yirmi beş bölü x eksi altı ifadesine eşit olacaktır. Burada artık polinom eşitliğinden ne diyeceğiz? Ee, buradaki bir bölü x ifadelerimizin katsayıları birbirine eşit olmalı. Yani a kare ifadesi yirmi beşe eşit olmalı. Burada her iki tarafın karekökünü alacak olursam a değerimizi artı eksi beş şeklinde buluruz. E buradaki o zaman sabit ifademiz buradaki sabit ifademize eşit olacaktır. Ben a yerine beş yazarak başlamak istiyorum. Bakın a yerine beş yazacak olursam buradan beş b gelecek. Bir tane b de buradan altı b ifadesi buradaki eksi altıya eşit olacak. Yani a'mız beş iken b değerimizin eksi bir geleceğini söyleyebiliriz. İkinci olarak bir de a'mızı eksi beş olarak seçelim. Bakın burada eksi beş olarak seçtiğimizde buradan eksi beş b. Bir tane b de buradan gelirse eksi dört b yapar. Bu ifademiz eksi altıya. Eksiler birbirini götürsün. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde b değerini de üç bölü iki olarak bulmuş oluruz. Şimdi bize f'in en küçük değerini, f'in eksi bir noktasındaki en küçük değeri sorulmuş. Burada isterseniz fonksiyonlarımızı da bir yazalım. A değerimiz beş, B değerimiz eksi bir. O zaman fx ne gelecektir burada? Fx'imiz beş x eksi bir gelecek. Ee, burada ise eksi beş yazacak olursam eksi beş tane x artı üç bölü iki ifadesini elde ederim. İkisinde de eksi biri bir yazalım. Bakın burada eksi bir yazacak olursam eksi altı gelecektir. Buradan çünkü eksi beş, eksi bir de buradan eksi altı. Burada yazacak olursam eksi eksiden artı beş, yani beş artı üç bölü iki. beş artı üç bölü iki diyorum. iki kere beşten on, üç daha eklersem on üç bölü iki ifadesini elde ederiz. Bize en küçük değeri sorulmuş. En küçük değerimizin burada eksi altı geleceğini söyleyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Burada e, çözümde bir hata var arkadaşlar. E, doğru cevabımızın biz kesinlikle D seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. on birinci soruda fx fonksiyonunun grafiği koordinat eksenleri silindiğinde aşağıdaki gibi olmuştur. Grafik birim kareli zemindedir. Buna göre aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin grafiği yukarıdaki mavi dörtgenin içindeki birim kareli zeminde değildir diye bize sorulmuş. Bakın bu bize verilen fx'imizin grafiğiymiş. Hemen A seçeneğine bakalım isterseniz. Fx artı bir demiş. Burada bir birim eklediği için o zaman yukarıya doğru bir birimlik bir öteleme yapacağız. Yani fonksiyonumuzun şöyle şu şekilde bir fonksiyon grafiği olacağını söylemeliyiz. Bunu nereden söylüyoruz? Çünkü birim kareli dediği için o zaman bunların her biri bir birim gelecektir. Bu fx artı birim bu şekilde oldu. Yani A seçeneği bu mavi dörtgensel bölgenin içinde oldu. Hemen B seçeneğine bakalım. Bakın fx artı bir dediği için şimdi ne yapacağız? Bir birim bu fonksiyonu sola öteleyeceğiz. Hemen öteliyorum. Bakın fonksiyonumuzun grafiği şu şekilde bir grafik olacaktır. Bu da f x artı birimizin grafiği olacak gençler. Yani B seçeneği de bu mavi bölgenin içinde oldu. Şimdi hemen C seçeneğine bakalım. Bakın f x eksi bir demiş. O zaman ne yapacağız? İlk önce bu fonksiyonumuzu bir birim sağa öteleyeceğiz. Hemen öteliyorum. Bakın şu şekilde bir fonksiyon grafiği oldu. Eksi iki dediği için de biz bunu iki birim aşağı öteliyoruz. Bakın bir, iki, iki birim aşağı ötelediğimizde Bu fonksiyonumuzun grafiği de, yani C seçeneğindeki fonksiyonumuzun grafiği şu şekilde olacaktır. Şimdi hemen D seçeneğine bakalım. Bakın D seçeneğinde ne yapmış? Fx'imizi iki ile çarpmış. iki ile çarpmak demek x ekseninde kestiği yerleri değiştirmez ama bu fonksiyonumuzu şöyle yukarıya doğru sündürür. Yani fonksiyonumuzun grafiği şöyle aslında bu mavi kareli bölgenin dışına çıkacaktır. Ve şurada üçüncü bir kare oluşmasını isteyeceğiz. E, o yüzden bu bölgenin dışına çıkacağı için doğru cevabımız D seçeneği olacak. Hemen E seçeneğini de yorumlayalım. Bakın burada <clears throat> fonksiyonumuzun bu sefer kökleri yarıya düşecektir. Yani şuradan e, bunun tam ortasından ve şunun da tam ortasına geçecek. Ve şu şekilde E seçeneğindeki fonksiyonumuzun grafiği de şöyle bir daralma yaparak oluşacaktır arkadaşlar. Bu zaten E seçeneğindeki yine içeride kalacak. O yüzden doğru cevabımızın D seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. on ikinci ve son soruda aşağıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx artı f eksi iki x eşittir sıfır denklemini sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. Bakın burada seçenekleri yerine yazarak çözüme ulaşabiliriz arkadaşlar. Hemen ben x gördüğüm yere eksi üç yazmak istiyorum. Burada eksi üç yazacak olursam f eksi üç buradan eksi eksiden artı yapar. iki tane olduğu için de f altı değerinin geleceğini söyleyebiliriz. Bakın bunun sonucunu inceleyelim. Şimdi x gördüğümüz yere biz eksi üç yazdığımızda bu fonksiyonda f eksi üç değerine dikkat ederseniz görüntümüzün burada pozitif geldiğini, yani buranın pozitif. F altı değerine bakacak olursak biz buranın da pozitif geldiğini söyleyebiliriz. E iki tane pozitif sayının toplamı bize yine pozitif bir sayı verecektir. Yani sıfır olmayacak. O yüzden A seçeneği elenir. Hemen B seçeneğine bakalım. Bakın burada eksi bir yazacak olursam f eksi bir. Burada yazdığımda bize neyi verecektir? F ikiyi verecektir. Hemen f eksi bir değerini bulmak istiyorum. Bakın eksi birimizin görüntüsü yine pozitif geldi. F iki değerimiz sıfıra eşit. E, f iki değerimiz sıfır. Pozitif bir sayıyla sıfırı topladığımızda yine sıfırdan büyük gelecektir. O yüzden B seçeneğinde olmayacağını söyleyebiliriz. Hemen sıfır yazmak istiyorum. Bakın f sıfır gelecek buradan. Buradan da yine aynı şekilde f sıfır gelecek. Yani iki tane f sıfır elde ettik. f sıfır değeri zaten burada pozitif bir değer olduğu için yine ikisi de pozitif geldi. Yani bu toplamında biz sıfırdan büyük geleceğini söyleyebiliriz. O yüzden C seçeneğimizde olmadı. Hemen D seçeneğine bakalım. Bakın f üçü yazmak istiyorum. X, X gördüğüm yere üç yazacak olursam f üç artı buradan ne gelir gençler? F eksi altı değerinin geleceğini söyleyebiliriz. Şimdi f üçümüze bir bakalım. Bakın iki ile beş aralığında bir sayı. F üçümüz burada hangi değerler alıyor? Negatif bir değer alıyor. F eksi altı değerine baktığımızda ise bakın f eksi altı değeri de şurada yine negatif bir değer alıyor. O zaman iki tane negatif sayının toplamı bize sıfırdan küçük bir sayı verecektir. O yüzden D seçeneğinde olmayacağını söyleyebiliriz. Şimdi hemen altıyı da yazmak istiyorum. Bakın burada altıyı yazacak olursam onu da şuraya yazalım. Ne geldi? F altı artı F burada yazacak olursam eksi on iki ifadesi geldi. Bakın f altı değerimiz biraz önce bulmuştuk. Zaten pozitif bir değere eşitti.
F eksi on ikiye baktığımızda arkadaşlar f eksi on iki negatif değer alacaktır. Bu fonksiyon şöyle uzadığında negatif bir değer alacaktır. E, pozitif bir sayıyla negatif bir sayının toplamı bize sıfıra eşit olabilir. Zaten o yüzden olabilir diye sorulmuş. O yüzden doğru cevabımızın E seçeneği geleceğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.